Hepinize merhaba dostlarım. Ben Muhammed Fatih. MFSoftware Blog ve Seyyar Yazılımcı Yazılım Tartışma Forum sitelerinin kurucusuyum. Hatta 3 bağlantı daha diyor. Tıkladığımızda buradan sitelerim ve sosyal medya hesaplarımı görebilirsiniz. Yeni bir eğitim serisiyle karşınızdayım dostlarım. Bu eğitim serisinde sizlerle beraber ufak bir radyo çalar yapacağız. Nasıl diye soracak olursanız burada şu şekilde bir giriş sayfamız olacak. Örnek veriyorum. Test diye bir kullanıcım var zaten benim. Şifresini yazdığımda bu şekilde girişini yapabilecek. Burada radyo kanalları listeleniyor zaten. Buradan herhangi bir tanesini filtreleyebilir. Mesela Kral Pop yazdığımda Kral yazarken Kral FM ve Kral Pop bunları filtreleyebilecek. Eğer boşsa, yani şuradaki arama motoru kısmında herhangi bir veri yazmıyorsa bütün radyolar listelenmiş olacak. Buna ek olarak buradaki radyoları favorisini alabilecek anlık olarak. Daha sonra favoriler kısmına geldiğinde aynı şekilde favorileri aldığı radyo kanallarını buradan ve silebilecek. Daha sonra ana sayfa kısmından veya favoriler kısmından herhangi bir radyo kanalını çalabilecek. Şu an çalmıyorum ben. Bilerek çalmıyorum çünkü herhangi bir şekilde telif olmasın, sıkıntı olmasın diye. Bunu derste sizlerle beraber kodlayacağız. Bakın burada test diye bir kullanıcı girdi normalde. Çıkışını yapıyorum. Burada farklı bir kullanıcı giriyorum. Test 2. Test 3 diyelim hatta. Test ile test 1'in kaydını yapmıştım. Test 3'ü kaydedeyim şu an. Test3@online.com şifresini giriyorum. Şifresini girdim. Buradan test 3'ü seçiyorum ve şifresini girdiğimde tamamdır. Şu an girdiğimde bakın onun kayıtlarıyla, yani onun favorisiyle benim favorim farklı. Çünkü ikimiz de farklı bir kullanıcı olduğumuz için buradan kendi favorimi aldığımda 90'lar ve Efsane Dörtlüğü favorilere girdiğimde aynı şekilde burada 90'lar ve Efsane Dörtlüğü rahat bir şekilde göreceğim. Buna ek olarak dostlarım buradan da aynı şekilde şifreleme diyorum, düzelttim. Buradan da aynı şekilde filtreleme özelliğini gerçekleştirebilir ve radyoyu çalabilir. Buna ek olarak çarpıya bastığında da buradaki radyo kanalını silebilir. Bu şekilde bir proje düşündüm. Hatta sizlerin de kod yazarken arka planda benim gibi müzik falan dinliyorsanız bu şekilde bir yapı yazıp, yani bu şekilde bir proje oluşturup kod yazarken arkada da radyonuzu dinleyebilirsiniz. Buradaki radyoları çekmek için de herhangi bir API veya farklı bir şey kullanmadım. Bunun için de radyo URL'ler var. Bakın güncel radyo adresleri falan diye. Buradaki müzik liste diye farklı bir şekilde girdiğinde bakın buradaki radyo URL'lerini görebilirsiniz. Buradaki URL'leri veri tabanına kaydedip daha sonra buradan çektirdiğimizde sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Tabi hepsi çalışıyor mu diye soracak olsanız denedim. Hani hepsi çalışıyor diye bir şey yok. Hani denk gelip çalışanlar, denk geldiğinde çalışanlar, denk gelmediğinde işte çalışmayanlar falan oluyor. Hani amacım zaten kötülemek veya yermek değil.
Hani sistemsel sıkıntı olabilir veya farklı bir şekilde sıkıntı olabilir. Yani hepsi çalışacak diye %100 bir şeyimiz yok. Ha, olabiliyor ki işte güncelleme oluyor radyo tarafında ya da farklı bir şekilde yapılandırma olduğu için o an hizmet veremiyor olabilir. Bu şekilde projeyi kullanabilirsiniz dostlarım. Bu tanıtım videosu dostlarım sizler için. Hani sizlerle beraber React ve Laravel kullanarak radyo çalar yapacağımız projemizin tanıtım videosuydu. Umarım bu eğitim serisi sizler için faydalı ve yararlı bir şekilde geçer. Sizlerle beraber bu projeyi sorunsuz bir şekilde kodlayıp ayağa kaldırabiliriz. Ve sizler de CV'nize ileriki durumlarda ekleyebilirsiniz dostlarım. Unutmadan şunu söyleyeyim. Mesela burada radyoyu çaldık. Projemizi kapatıp açtığımızda en son hangi radyoyu dinlediğimizi aktif bir şekilde göreceğiz. Yani burada MobX kısmında onda kodladık diyebilirim dostlarım. Video bu kadar dostlarım. Sizlerle beraber radyo çalar eğitim serimizin tanıtım videosunu gerçekleştirdik ve projede neler yapacağımızı, neler yapmayacağımızı bunlardan bahsettim dostlarım. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve takıldığınız yerlerde veya sormak istediğiniz yerlerde yorumlar kısmında yorum yapmaktan çekinmeyin dostlarım. Her zaman yorum yapabilirsiniz. Elimden geldiğince müsait olduğum vakitte sürekli cevaplarım dostlarım. Eğitim serimizin diğer bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlarım.